Taşıyanım olmasaydı da benim için çok büyük bir yük olacaktı.
Bir taşıyanım olsa diyen üniversitelerin yanında Büyükşehir var.
Nakliye araçlarıyla konuşmuştuk. on on beş civarı bir para istiyorlardı. Bu da çok yüksek bir meblağydı, yani bir kiradan daha fazlaydı benim için. Çok güzel bir yardım.
Mersin ilinde üniversite eğitimi gören öğrencilerimizin hayatını kolaylaştırmak amacıyla yeni bir uygulama başlattık. Öğrencilerimizin ev taşıma süreçlerinde yaşadıkları zorlukları azaltmak ve aynı zamanda bütçelerine katkı sağlamak adına ücretsiz nakliye hizmeti sunuyoruz.
Mahalle mutfağı olsun, okuma salonları, kütüphaneler, belediye kafeleri. Daha iyi bir belediyeden hizmet alamazsınız. Daha ne yapabilirler diye düşünüyorum. Yani ellerinden gelenin en iyisini yapıyorlar.
Hizmetimiz Mersin'de öğrenim gören tüm üniversite öğrencilerine yöneliktir. Ücretsiz faydalanabilirler.
Başvuru ve detaylı bilgi için Alo yüz seksen beşten bize ulaşabilirsiniz. Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.